Ben bir kartonum. Bu doğada beş yıldır yok olurum. Cam şişeyim.
Doğru.
Doğada dört yılda kayboluyorum. Ben balığım. Doğada iki ayda fosilleşerek yok oluyorum. Ben bir portakal kabuğuyum. Doğada altı ay sonra yok oluyorum. Muz kabuğuyum. Doğada beş aralık beş haftasında yok olurum. Plastik poşetim doğada yirmi yılda çürürüm. Ben bir teneke kutuyum. Doğada yüz yılda yok olurum.
Ben bir çiviyim. Doğada on ile yüz arasında yok olurum.
Ben bir plastik şişe. Doğada dört yüz yılda kayboluyorum. Ben bir tahtayım. Doğada on beş yılda yok oluyorum.